Bir coin'i aldığınızda bakmanız gereken şey, o coin'i ucuza mı aldınız, pahalı mı aldınız? Değerlendirmeniz gereken şey bu. Mesela şöyle örnek vereyim. Bunu da nereden yapabilirsiniz? CoinMarketCap'e girersiniz. CoinMarketCap'te bakacağın şey ürünün fiyatı değil. Çünkü fiyatından bunu anlayamazsın ucuz mu pahalı mı. Örneğin gelirsin buradan Dogecoin'e bakarsın on dört sent. A ucuz dersin. Bitcoin A kırk bin dolar pahalı dersin. Ama bu sana yanlış çıkarım yaptırtır. Örneğin Dogecoin şu anda on dört sent, Polkadot on yedi sent. Hangisi daha ucuz bunlardan? Aslında Polkadot daha ucuz. Şimdi diyeceksin ki nasıl oluyor bu? on yedi dolar öbürü on dört sent. Bunun sebebi şu. Dogecoin'de çok fazla, çok daha fazla token var piyasada. Bu tokenlerin piyasada dolaşan, yani toplam dolaşımdaki arz ile fiyatı çarptığınızda market cap değerine ulaşıyorsunuz. Piyasa değerine. Piyasa değeri hangisinin daha yüksekse o daha pahalı, pahada daha pahalı. De- değerden bahsetmiyorum bakın. Daha değerli, daha kıymetli anlamında değil. Daha pahalı, fiyatı daha yüksek anlamına gelir. Polkadot on yedi buçuk milyar dolar, Dogecoin on sekiz buçuk milyar dolar. bir milyar dolar daha pahalı Dogecoin. Senin yapacağın şey, bir ucuz coin'i araştırırken yapacağın şey şu. İlgilendiğin coin'e bakacaksın. Örnek veriyorum şu anda. Cosmos'la ilgileniyorsun. Cosmos hangi coin kategorisinde? Gireceksin buradan Cosmos'un. Burada ne yazıyor? Tags kısmında platform token'mış. Platform token'a tıklayacaksın ve karşına bütün platform token'ları çıkacak. Burada Cosmos platform token'ları arasında beşinci sıradaymış. beşinci sırada olan coin ne? Yukarıda daha iyi olduğunu düşündün. Hani sen Cosmos'un iyi olduğunu düşünüyorsun ya. Diyeceksin ki kendine, ya Cosmos Cardano'dan iyi mi? Near'dan iyi mi? Polygon'dan iyi mi? Solana'dan iyi mi? Karşılaştırmasını yapacaksın ve diyeceksin ki ya Cosmos Cardano'dan daha iyi. Cardano'nun otuz iki milyar dolar market cap'i var. İşte Cosmos'un yedi milyar dolar. Burada bir fırsat var. Bu coin ucuz kalmış deyip alım yapmayı düşünebilirsin. Buradan geldiğimizde Cosmos'dan platforma tekrar gidelim. Platform tokenları arasında baktığımda, örnek veriyorum bu arada, astar üzerinden değerlendirmeyin. altı yüz seksen milyon dolar market cap var. Geliyorum burada kafamda bir yere konumlandırmaya çalışıyorum ve diyorum ki Ethereum Classic ölü bir ağ. Ağda hiçbir şey yok. Kullanım yok neredeyse. Çok düşük kullanım oranı. Bunlara hayalet ağlar deniyor. Ethereum Classic şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sırada. Diyorum ki en az buraya gelmesi lazım bunun. Algorand. Algorand'ın mesela Ethereum'dan daha yüksek olması lazım. Ya da işte burada sizin kıymet verdiğiniz, atıyorum Fantom olabilir. Bakıyorsun üç milyar dolar potansiyel, en yukarı çıksa, bu marketin en tepesine otursa on x yapar buradan. Bazen bunu söylediğimde arkadaşlar bana kızıyor. Diyorum ki mesela hocam diyor işte Cardano aldım ben beş x bekliyorum. Ya tam Cardano aldım da Cardano zaten marketin en zirvesinde.
Bu şu demek değil. Onun da altını çizeyim. Cardano'nun market cap'i üç yüz milyon dolar olamaz demek değil. Tabii ki olabilir. Buradan on x de yapabilir. Ama Cardano üç yüz milyon dolar olduğunda acaba benim ucuz diyerek aldığım iki milyon dolar market cap'le aldığım coin ne kadar market cap olacak? Asıl soru bu. Solana bunun en net örneklerinden bir tanesi. Historical Snapshot. Buraya geliyorsun. Tarihsel snapshot'lara geliyorsun ve bu yılın başına gidelim. Hangi hangi şeyde çıkmıştı hatırlamıyorum ama örneğin Mayıs'a gidelim. Mayıs iki bin yirmi bire gidelim. Mayıs iki bin yirmi birde buraya bakacak olursanız ve burada Solana'yı bulmaya çalışalım. on iki milyar dolar market cap varmış o tarihte Solana'da. Şimdi sen buraya geldin. Bakıyorsun, diyorsun ki Hmm, Solana diyorsun Polkadot'tan daha iyi. Cardano'dan daha iyi. İşte bilmem neyden daha iyi. Araştırmanı yapmışsın ve diyorsun ki Solana'nın buradan minimum üç x yapması lazım Polkadot'un seviyesine. Hatta bir boğa sezonu geldiğinde belki çok daha fazlasına. Bunun üzerine geliyorum. Solana'nın ekranına gidiyorum. Solana'nın ekranında market cap'i açıyorum. All diyorum. Bütün tarihleri göster diyorum bana. Ve buraya geldiğimde Solana boğa piyasasında yetmiş yedi milyar dolar market cap'e çıktığını görüyorum. Yani burada mesele doğru coin'i bulmak ama aynı zamanda ucuz market cap'teyken almak. Yani coin'i değerlerken burada aa yüz dolar bu işte pahalı artık değil. Buradaki market cap değerine bakacaksın. Bir de şöyle bir ekleme yapmış olayım. Burada market cap değeri tabii ki önemli ama burada fully diluted market cap denen bir değer de var. Peki hocam bu ne? Bu değer de şu arkadaşlar. Market cap değeri size o anda piyasada dolaşan coinlerin adedi çarpı fiyatı yaparak market değerini verir. Fakat fully diluted market cap dediğimiz kısım kilitli coinler. Örneğin ön satıştan alanlar, işte vesting süreci olanlar, ekibin elindeki coinler, gelecekte marketing için kullanılması için ayrılmış coinler. Bunların tamamını da hesaba katarak size bir market değeri verir. Dolayısıyla burada da şuna bakmanız gerekiyor. Örneğin de mesela ne olsun? Near. Geldim Near'a. Near'ın on milyar dolar market cap'i var ama baktığımda on altı milyar dolar kilitli coinler açıldıktan sonra bir market cap'e ulaşılacak. Yapacağın şey şu: araştırmanı yaparken gideceksin Near'ın web sitesine ya da geleceksin web sitesinden bakabilirsin. Muhtemelen veriyorlardır bu datayı. Şuna bakacaksın, diyeceksin ki Near'ın kilitli olan şu anda altı milyar token ne zaman açılacak? Bu önemli bir veri. Çünkü şundan dolayı piyasa, diyelim ki ben dedim ki piyasanın buradan üç x büyümesini bekliyorum. Yani şu anda bir nokta sekiz trilyon dolar market cap'im var. iki trilyon düz diyelim, altı trilyon dolara çıkmasını bekliyorum market cap değerinin. Bütün market cap'in, bak şu yukarıda yazan değer. Bütün piyasanın üç kat büyümesini bekliyorum. Basit bir hesapla Near'ın da benzer bir performans sergilediği durumda üç kat büyümesini bekliyorum. otuz milyar dolar. Ve bunu bir yıllık bir süreçte bekliyorum. Şimdi burada Fully Diluted Market Cap değerine baktığında bugün on altı milyar dolar. Eğer ben bu vade hesabını bir yıllık süre için yapıyorsam ve eğer Near'ın bütün kilitli tokenları bir yıl içinde açılmış olacaksa o zaman ben aslında üç x değil iki x yapmış olacağım. Çünkü bu coinler şu anda hepsini o günü bugüne indirgeyeceksin. O gün on altı milyar market cap'i olacak bunun ve o gün otuz milyar dolar market cap'ine ulaşmış olacak. Dolayısıyla üç kat büyüttüğünde işte iki kat büyümüş olacak senin coin'in gibi bir çıkarım yapacaksın. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Önemli bir konu, bu hataya çok düşüldüğünü görüyorum. Adam mesela geliyor bakıyor buradan Doge diyor ki Doge diyor işte sıfır nokta on dört sent, bundan diyor bin dolarlık alsam bilmem kaç bin tane token alacağım. Bunu daha önce Ripple'da yaptılar bu hatayı. yetmiş bir sent fiyatı var. O zaman işte üç buçuk dolarlara kadar çıkmıştı. Ve o zaman şu konuşuluyordu. Yani ne market cap bilgisi var ne başka bir şey bilgisi var kimsede. İnsanlar, inanın bana bakın şaka yapmıyorum. Ripple üç yüz dolar olacak, bin dolar olacak diyen matematik bilmez cahiller var. Hala da var. Geçenlerde birinin şeyini gördüm, tweet denk geldi. bin dolar olacak diyor Ripple. Yani şöyle söyleyeyim size. Şu anda otuz beş milyar dolar market cap var. bin dolar olduğunda bin bölü sıfır yetmiş bir yapıyorum. bin dört yüz sekiz yapıyor. Tamam mı? bin dört yüz sekiz x yapması lazım coin'in. Sen bununla çarpıyorsun otuz beş milyar doları. Market cap neye çıkacak diyor, diyorsun biliyor musun bunu söylerken? Şu an ekrana verebilecek miyim bilmiyorum. Dur bak size ekrana vereceğim bunu. Görünüyor değil mi? Bak şu kadar market cap'e çıkması lazım dolar bazında. iki yüz doksan beş milyar doların başında bir de kırk dokuz var. kırk dokuz katrilyon dolara çıkması lazım market cap'in. Ya dünyada böyle bir para yok. Birinin bu adamları uyarması lazım. Hello. Birinin bu adamları uyarması lazım kendine gel diye. Adam bunu söylüyor ve neden söylüyor bunu? Çünkü Ripple çok fazla etrafta böyle şeyi olan Ripple bin dolar olacak yüzde doksan burn yaparsa. Aynen öyle, öyle bir şey çıkması lazım ya. Bütün coinlerin yüzde doksanını falan yakması lazım ki bin dolar olsun coin. Ki öyle olduğunda da aslında sen para kazanmıyorsun, onu da eklemiş olayım. Coin yüzde doksan burn olunca senin elindeki tuttuğun coin miktarı da yüzde doksan burn olmuş oluyor. Saçma kafalar. yirmi bir x yapsa B T C'yi geçiyor. Aynen öyle yani, market cap bazında fiyatına bakmayacaksın. Senin bakacağın yer market cap, fully diluted market cap. Bütün coinler açıldığında ne kadar olacak? Bunlara bakman gerekiyor.